Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle e, kutluyorum sizleri. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Mutluluk, neşe kalbinize dolsun diyorum. Sevgilerimi sunuyorum sevgili Başak Burçları. Bakalım iki bin yirmi üç Ocak ayında sizleri neler bekliyor? Hangi sevgiyi, hangi mutluluğu hak ediyorsunuz? Evet, takdir var burada sevgili Başak Burçları. Takdirler alacaksınız, takdir edileceksiniz, ödül alacaksınız. Belki de kariyerinizde önemli yollar atlayacaksınız. Önemli yerler kat edeceksiniz. Artı sevdiğinizden de beğeni ve takdir geliyor. Bunu da söyleyelim. Aşk, iş, para durumlarınız takdirle karşılanacak burada. Evet, açalım falınızı. Oh oh oh. Çok sevinç gözyaşları var. Çok büyük sevinç gözyaşıyla gireceksiniz e, iki bin yirmi üç yılına. E, Değişik yerler görme e, durumları var. Dışarıya yol yapabilirsiniz. E, Burada sevinç gözyaşıyla bakın dışarıya seyahatiniz var. Dilekleriniz gerçek oluyor. Zirveye çıkıyorsunuz. Büyük başarı elde etme, kupa elde etme, yeni başlangıç, yeni yerler görme, dileğinizin kabul olması var. E, kuşunuz var burada, güvercininiz. Bu da e, küslerle barışma ya da hasret kaldıklarınızla görüşme, uzakta olanlara kavuşma var burada. Tepeye, zirveye çıkıyorsunuz gerçekten de. E, köklü birliktelikler, köklü barışmalar var. Sevdiğinizle tekrar bir araya gelme var. Dediğim gibi uzak hasret kaldığınız belki bir yurt dışı seyahati yapabilirsiniz. Bakın burada da dağ çıktı, dağın zirvesinde köklü beraberlik, mutluluklar ve sevinç gözyaşları dökmeniz var burada. Hasret kaldığınızla buluşacaksınız. Ee, yurt dışı seyahatleriniz olabilir. Bazılarınıza yurt dışından gelenler olabilir. Güzel haberler alacaksınız. Bunu da söyleyelim. Ama e, şöyle bir şey de var ki e, bir e, üzüntülü haber alıp da önce bir üzüntülü haberle sarsılabilirsiniz. Bir yakın kaybetme durumları olabilir. Ee, bunu da söyleyelim burada. Ee, öyle görelim. Kurnazlık yapan, sizi kandırmak isteyen, düşmanlık yapmak isteyen de olabilir. Ama siz bunları alt ediyorsunuz. Bunların e, gövdesi gitmiş, e, siliniyorlar yavaş yavaş ve kazanımlarınız olacak. Bazılarınız bebek sahibi olabilirsiniz. E, ya da yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Güzel haberler alıyorsunuz. Sevinç gözyaşlarıyla eğer çocuk sahibi olmak için uzun süredir bekliyorsanız hamilelik haberi alabilirsiniz. Ya da yakınlarınızın hamilelik haberini alabilirsiniz. Ee, güzel olaylar var iki bin yirmi üçte ve kutlamalar yapacaksınız. Doğum olayı olur, ne bileyim doğum günü olur, e, düğün olur, dernek olur, sünnet düğünü olur. Ama Güzel olaylar, sosyal kutlamalar sizi bekliyor. Kutlamalar yapacaksınız iki bin yirmi üçte. Bunu da söyleyelim sevgili Başaklar. Evet, başkalarından ve destek isteyin ve kabul edin. Arkadaşlarınızın yardımcı olmasına izin verin. Çok yük bindirmişsiniz üstünüze biraz belki. Bunu hafifletin. Sessiz zaman. Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. Koşulsuz gerçek aşk var. Aşkı yüreğini aç, seviyorum ve seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevinci ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatın her alanında mutluluğu kucaklamaya başlarsın dedi sevgili Başak Burçları. Ee, ve sizleri de sevgiyle, güzelliklerle uğurluyorum. Aşk olsun, sevgi olsun, huzur, mutluluk, sağlık olsun diyorum. Bol bereketle, sağlıcakla hoşça kalın. Mutlu kalın.